Bu neymiş? Ayva. Top.
Al topu.
Top oynayalım mı top? Top oynayalım mı? Yok.
Bu kadar oyuncak oyuncakçıda yok kızım. Hı? Hepsi senin mi bunların?
Senin, benim.
Hepsi senin mi?
Benim.
Ama paylaşımcı ol, bunları paylaş, tek başına kullanma böyle. Bana bak. Bana bak kızım. Bana bak kızım. Poz ver. Böyle yap. Bak hele bana bak, öyle değil. Hayır. Böyle bana bak. Bak şöyle. Bak bana bak hele kızım. Bak. Ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Orada beşiğin mi senin?
Şu.
He?
Şu.
Orada mı yatıyorsun sen? Oraya yatağın mı senin? Anladım.
Ne güzel odan varmış ya. Her tarafı oyuncak dolu. Lamban da mı var? Ama fişi saplı değil, yanmaz.
Açılmıyor.
Açılmıyor çünkü açılmaz. Neden? Bak şimdi. Şimdi açılacak o. Ha? Gördün mü?
Açtım.
Evet.
Ne?
Gördün mü, açtın. Çekiyorum geri fişini.
Bir mi?
Evet, bak sönüyor şimdi. Evet, söndü.
Kapattım.
Kapattım, evet.
Açın.
Hayır, açma. Yanmaz. Fişi çektim. Evet, fişi çektim. Bana bak. Ha, gidiyorum.